İrfan bahsini biz sadece tasavvufi olarak mı anlayacağız yoksa daha da geniş bir çerçevesi var mı?
Yani tasavvufi olarak bunu o sahaya sıkıştırmak zorunda değiliz.
Nasıl genişletelim?
Yani marifet dediğimiz şey tanımayı ihtiva eder. İlimde, bilmede mücerret bir bilgi söz konusudur. Yani soyut olabilir ya da hakkında ihatalı bilgi sahibi olmadığımız, her yönüyle ihata edemediğimiz şeyler hakkındaki bilgi olabilir. Yani diyelim ki biz işte Hollanda'yı tanıyoruz, Hollanda'yı biliyoruz, okuyoruz. Kitaplardan, ansiklopedilerden şöyle bir şehirdir, insanları böyledir, büyüklüğü şöyledir. Ama oradan birisi bize gelince Hollandalı birisini tanımış oluyoruz. Ya da biz Hollanda'ya gidince tanımış oluyoruz. Ha, o zaman bakıyoruz ki Hollanda kitaplarda okuduğumuz şeyden ibaret değil, şöyle şöyle durumları da var. Yani marifette ilimden bir adım ötesi var. Çünkü ilim mücerret bir bilgiye dayanıyor. Marifette daha bir yakini şey var. Bunu ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin mertebelerine taksim edersek buradaki Allahu alem aynel yakin ve hakkal yakindir. Bu mertebeye gelince ilim de zaten marifet haline dönüşür. Yani bir insan daha evvel mücerret bilgi sahibi olduğu bir şeyi görürse aynel yakin olur, tanıma imkanı bulur. Hakkal yakin olması da zaten o şeyin bizatihi içine girmesi demektir. Bu da artık kişide bilginin son noktası, marifetin kendisi, bizatihi kendisi olur. Allahu alem.